Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala ruhlar aleminde kimseyi zorunlu kılmadan beş çeşit insan çeşidi yaratarak bunlarla sözleşme imzalamıştır ruhlar aleminde. Tevbe suresi yüz on birinci ayetinde Allahu Teala der ki biz insanlarla, canlarıyla, mallarıyla tercihleri hariç cennet karşılığında anlaşma imzaladık der. Beş çeşit insan çeşidi vardır kardeşlerim. Allahu Teala'nın zorunlu olmadan imzaladığı. Birincisi, Allah demiştir ki ben sizin Rabbiniz miyim? Evet, sen bizim Rabbimizsin deyip de sadece cenneti isteyen insanlar. Bu ruhlar aleminde de böyledir kardeşim. Dünyada da böyledir. Ahi, ahirette de böyle olacaktır. Mesela dünyaya bakıyorsunuz, adam işine gücüne sarılmış ama Allah'ı inkar etmemiş. Sadece cennet için çalışıyor. Bu insan cennetin birinci tabakasına, ikinci tabakasına girer. İkinci tür insan ise Allah'ın sıfatlarını istemiş. Hem cenneti hem de biraz farkındalık yaşayınca Allah'ın sıfatlarını istemiş. Bu ruhlar aleminde de böyledir. Dünyada da böyledir, ahirette de böyle olacaktır. Dünyada nasıl mesela Allah'ın biraz farkındalık yaşayınca cennetinin dışında Allah'ın merhametini hissetmiştir manevi farkındalıkla. Allah'ın adaletini, Allah'ın ilahi aşkına tutulmuştur. Veyahut da Allah'ın bir esması olan ilmini, alim esmasını duyarak ya alim olmuştur ya bilim adamı olmuştur ama Allah'ın sanatıyla coşmuştur. Bunlar da üçüncü, dördüncü, beşinci tabakalara gider. Üçüncü tür insan ise en önemli insan türüdür. Çoğunlukla hep peygamberler imzalamıştır bunu. Allah'ın ne cennetine takılmışlar ne sıfatlarına, Allah'ın her şeyi olan sadece zatına takılmışlar. Bunlar da en üst tabakadan Allah'ın hem cemalini görecekler, hem Celilullah'ın yani iç güzelliklerini hissedip Allah ile yaratmış olduğu bir anda Allah'ı seyrederek sonsuz aşık olacaklar. Bunlar da dünyada hem Allah'ı araştıran, cennete takılmayan, sıfatlara takılmayan, sadece Allah'ın zatı için Allah'ı isteyen insanlardır. Dördüncü insan çeşidi ise hem ruhlar aleminde hem dünyada hem de ahirette boşlayan insanlardır. Yani dünyada mesela bazı insanlara bakarsınız tamirci olmuş, berber olmuş, esnaf olmuş, habire çalışır çalışır ama Allah'ı inkar etmez. Bir Allah der, namazın abdestini kırar. Bu da cennetin üç beşinci tabakalarına girer. Yine bunlar da yine boşlamış ama en azından inkar etmiyor. Beşinci tür, tür insanlar ise Allahu Teala işte burada tercihi önemli koyuyor. Ruhlar aleminde ben sizin Rabbiniz miyim diye söz aldığında bazıları ya münafıklık gibi yalandan o ortamın dehşetiyle evet dediler ama dünyaya geldiklerinde mahiyeti şeytan gibi ortaya çıktı, inkarcı oldular. Bunlar da sözleşmeye uymadıkları için maalesef ahirette cehennemle tanışacaklar. Allah beş kişiyle beş şekilde tercihlerini dikkate alarak anlaşma imzalamıştır.